Hileli şekilde provokasyona dayalı ve kendi bekası için ortaya konan bir kurtarma planı. Bakın size olacakları söyleyeyim. Bu AKP'nin 25 yıllık pratiğinden çıkan sonuçlardır. Alanın boşalmasını bekliyorlar. Kameraların gitmesini bekliyorlar. Bu işler olduktan sonra, alan boşaldıktan sonra, gazeteciler gittikten sonra, siyasiler gittikten sonra yemek bekleyen, karnı aç olan, çadırı yanan depremzedeye biber gazı sıkacaklar. Bunları da yaşayacağız, emin olun. Ve AKP bu açılardan baktığımızda provokasyonun tam kendisidir. Gereksiz ve geç kalmış o halde kafalarında bir başka plan, bir başka program olduğunda net bir biçimde anlıyoruz. Erdoğan boşuna çıkıp bir yıl izin istemedi. Bunun bir nedeni var ki Erdoğan bunu söyledi. Felaketten 3 gün sonra yersiz bir şekilde OHAL ilan ettiler. Ardından da saçma sapan bir kararla okulları tatil ettiler. Şimdi bölgesel OHAL'i Mersin gibi depreme komşu illerden başlayarak yayma planları var. Suriyeli yollama ya da her kimse yurtlara bu kişileri yollama programı da buna ilişkin bir program. Öncelikli olarak kontrollü bir kaos planı ve seçimleri bypass etmeyi düşünüyorlar. Ancak en kötü ihtimalle OHAL şartlarında bir seçim yapacaklar. OHAL şartlarında bir seçim yapmakta kendi kolluk güçlerinin, yargılarının kimseye, özellikle de üzerlerinden bir enkaz geçmiş kişilere hiçbir biçimde fırsat verilmemesi anlamı taşıyor. Belki depremzedeler işlerinde bulundukları durum, haksızlık, tüm bunların toplamı nedeniyle şimdi sırası değil diyebilirler. Onları anlayışla karşılamak gerekiyor bu noktada ama şunu da ifade etmek gerekiyor. Özellikle AKP'lilere bunu söylemek gerekiyor. Şimdi tam sırası kardeşim. Bu oyunlara muhalifler de kapılmasın. Şimdi bunları söylemenin tam sırası. Çünkü AKP'nin gitmediği her gün Türkiye'nin altından kalkamayacağı başka felaketlere yol verecekler ve bu felaketleri derinleştirecekler. Evet, şimdi bunun tam sırası. Bu işin çözülmesi gerek. Bu iş çözülmezse Türkiye çözülecek ne yazık ki.